Diyeceğim abimiz büyümüş de benim sözümü kesiyor.
Ne zaman derse girebileyim?
Kaybolu da öl seni işe, sınıfın işe yaramazı. Daha dikkatli ol falan filan diyor. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi biz beden eğitimi dersimiz full olacak.
Derse girebileceğin zaman söyle.
Evet girdim.
Giriyorum derse vallahi. Bir de eğitimi rank 1.
Biz de buradan Allah ne verdiyse koşturuyoruz. Burası çok önemli.
Şimdi Allah'ım sana geliyorum. Koşuyorum. Koşamıyorum.
Allah ne verdiyse dediğimiz gibi koşuyorsunuz. Hemen gideceğiz beden eğitimi odasından gideceğiz, kütle alacağız. Ondan sonra Osana'nın saçını anlatacağız.
Ne?
Ha bu arada Perşembe gününün başında bir tane konuşma var. Senpai ile Osana arasında geçen. Osana diyor ki Senpai, sen çok sıklıkla görülen kabus, sıklıkla gördüğün kabuslar falan götüme giriyor lan bu ağırlık. Tövbe. İşte diyor ki
50 kilo biz bunu nasıl taşıyoruz? Biz kendimiz 25.
işte beden eğitimimizi arttırdık ya oğlum.
Kendimiz 25 kiloyuz. Kendimden bahsediyorum. <laughs>
Neyse işte. Bu da diyor Senpai de diyor ki ne rüyası ne kabusu. Ben işte
Ben bekleyeceğim burada. Sana.
bir yerde yatıyorken bir anda kafama bir tane ağırlık bağlanıyor ve saçıma bir ağırlık bağlanıyor ve suda boğularak ölüyorum diyor işte.
Gebertiliyorum.
Ondan sonra belki de saçını kestirmelisin falan diyor Senpai malı. O da diyor ki haklı olabilirsin işte diyor. Ondan sonra konuşma bitiyor.
Ama sırf bir rüya içinden saçımı kesmeyeceğim seni aptal mal filan diyor.
Evet. Hadi ama sen de karı ya.
Uyuyor benimki şu an.
Seninki uyuyor, benimkisini sor bir de. Ben sana demedim mi hayvan.
Seninki ne zaman uyuyacak ben Horluyor lan mı?
Hadi o sana be. Hadi gel aşkın olayım.
Seninki uyudu mu?
Aşkın olayım.
Ben,
Söylüyor benimki. Öyle geliyor yani. Hadi.
benimki uyuyor, ben şimdi koyacağım artık. Sen?
Ay bir tane de kapak fotosu alacağım ablam.
Şöyle bir poz vermek istiyorum ağırlıkla. Şuraya koyayım bir ağırlığı. Dur. Bekle.
Söylenmedi hiç diye yürüyor ayağına sen.
Ağırlık, Osana'yı ağırlıkla şimdi bir tane selfie yapıyorum şöyle. Bunu save'leyeceğim. Tamam. Son ölüm şeyin. Onu da sadece bende var.
Alalım bu ağırlığı.
Ve o sana elimdeki ağırlığı sorgulamıyor mu gerizekalı?
Bunun kafasını sokalım.
Sun feels so good today.
Al götür.
Uyuduğu için hayır.
Ben de uyumuyor ki. Gözünün önüne sokuyorum ağırlığı. Benimki hala görmüyor. Uyuyacak mı?
Ha benimki geberecek şimdi. Whee!
Biraz da kesinmek kimseye bir şey olmaz ya.
Attım. Hamsi oldu.
Aha gidiyoruz.
Hamsi sen.
Murder çıktı hadi. Sıçtım ağzına sana.
Tam bir hamsi gibi. Lan dur, bu tamamen yere çökmüyor mu?
Demek
Tamamen yere çökmüyor lan bu.
aha.
Yavaş yavaş havaya kalkıyor. Sen hamsi.
Hadi git bakalım. Hamis.
Balik oldu. Balik.
Balik hamsi. Şöyle hemen save'leyelim.
Balik.
O sana işte burada yüzüyor. Ya bir dur, beyazlık girmesin araya.
Geberiyor. Lan bir şey diyeceğim lan, bu havuz çok derinmiş.
Hemen hileyle girelim.
Çok derin.
Bakacağım.
Ya ben de istiyorum. Ben de girmek istiyorum ama giremiyorum.
Hiçbir boka yaramıyor zaten. O sana hala yüzüyor ve gerçekten de dibe çökmüyor oğlum, bu ne? Arada 1 milyon mesafe var, neyse. Ağırlığı kaçırayım da.
Uçuyor işte.
Aa, ağırlığı kaçırınca o sana da geliyor mudu? Hayır, gelmiyor.
Benim hiçbir alakam yok cinayetle, tamam mı?
Oha, kütle şuraya girdi.
Çıkın gidin şimdi. Nereye girdi?
Neyse hadi biz de eve gidelim. Ne bileyim ben nereye girdim ya.
O sanayi bir pohçuklar oluyor ama bilmiyoruz. Ya bizim alakamız yok.
Ne, intihar etmişse bize ne?
Ana kızlar sapık gibi bunu burada dikiliyor.
İntihar ettiyse bize ne?
Kızlar sapık gibi bunu izliyorlar burada. Hiç duruyor.
Sıradan ben derse girdim, polisler geldi.
Ya kapıyı kapa.
Osana Najimi'nin cesedi hiçbir şekilde cinayet aleti bulunamadı.
Nasıl bulunamadı?
Her, Ayana dahil her
Bulunamadı lan. 50 kiloluk şey var orada.
o Ayana dahil herkes sorguladılar ve Ayana'dan hiç şüphe etmediler. Polis yeterince delil bulamadığı için direkt aramalardan sonra öğrencileri de bırakıp gitti.
Erkekler. Gittiler.
Senpai çocukluk arkadaşının ölümünden sonra biraz bayağı kötü hissetti.
Depression'a falan giriyor işte.
Mental sağlığı düştü falan.
Sıfıra düştü.
Senpai artık evde kalıyordu onun ölümünden sonra. Ayano eve dönüyordu ve senpai'sini düşünerek adım atıyordu. Ve eve gidiyorlardı. İşte durduruyorum.
Da.
Çok basit oluyor.
Kolay kız, evet kızları kolay bulduğunda çok kolay oluyor da işte Raybar'ın reputation'ı niye düşürüyorsun?
Çok basit. Don aldım mı çok basit.
Her şey Don'la başladı. Osanam'ın, Osanam'ın, Osam'ın, Osana, Osan, özürlü oldu.
Osana'nın ölümünü donlara borçluyuz.
Hayır. Ben Osana'nın ölümünü şuraya asacağım.
Video kapanışı yapmadık.
Harbi lan. Neyse şu biraz büyüsün.
Video kapatalım. Video kapanışını yapalım hadi.
Tamam bekle la.
Aa. Şuraya asacağım ben o zaman.
Bir yerim yok işte.
Bunu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sağır olduğumuz için artık videoyu bitirmemiz lazım.
Evet.
Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay. Nasıl bitiriyorduk? Bay.